Ve Rade Krunic gemileri yaktı. Bırakın Fenerbahçe'ye gideyim. Yeni sezon öncesi transfer görüşmelerini tüm hızıyla sürdüren Fenerbahçe'de yönetim, patron İsmail Kartal'ın da özellikle istediği oyunculardan Rade Krunic konusunda ısrarını sürdürmeye devam ediyor. Merkez orta saha pozisyonundaki Krunic için vatandaşı Edin Dzeko'yu ikna sürecinde devreye sokan ve Milan'dan 1,5 milyon euro kazanan 29 yaşındaki oyuncu ile iki katına yani yıllık 3 milyon euroya el sıkışan Sarı lacivertliler, Milan'ın inadını kırmak için yeni bir teklif hazırlığı içerisine girdi. Krunic Türkiye'ye gitmek konusunda kulübüne baskı yapıyor. Anlaşılan o ki Avrupa'nın fakir Basque'si Fenerbahçe forması giymek istiyor. İtalyan devi kontratı 2025'te bitecek olan Boşnak Yıldız için 12 milyon civarında bir bonservis bedeli talep ediyor. Bayağı bir yüksek. Bonserviste bu kadar yüksek rakamlara çıkmayı düşünmeyen Kanarya'nın ilk görüşmedeki 5 milyon euroluk teklifi kabul görmemişti. Milan bu rakamı reddetti. Fenerbahçe'nin kurmayları önümüzdeki hafta Krunic için yeni bir öneriyle Milan'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Kanarya'nın İtalyanlara bu kez bonuslar hariç taksitler halinde ödemek şartıyla yaklaşık 7 milyon euroluk bir bonservis bedeli sunacağı konuşuluyor. Karşı tarafın bu rakama sıcak bakması durumunda transferin mutlu sonla bitme ihtimalinin yüksek olacağı düşünülüyor. Yağız Sabuncuoğlu'na göre ise Fenerbahçe bugün ilgi kağıdını Milan'a gönderdi. Oyuncunun resmi olarak şartlarını sundu. Milan, Krunic konusunda indirim yapıp Fenerbahçe'nin ödeyebileceği rakamlara düşerse Avrupa'nın fakir Basque'si Krunic hafta içerisinde İstanbul'a inip sarı lacivertlilerle imza atacaktır.